ORTA ASYA KÜLTÜR MERKEZLERİ: Anav Kültürü MÖ 4500-3000. Orta Asya kültür merkezleri arasında en eski ve en önemli yerleşimlerden biri olan Anav Kültürü, Türkmenistan'ın Anav bölgesinde ortaya çıkmıştır. Anav Kültürü, M.Ö. 4500-3000 yılları arasında varlık göstermiş ve bölgede tarım ve hayvancılığın temelini atmıştır. Bu kültür, özellikle tarımda sulama tekniklerinin kullanılması ve yerleşik hayata geçiş ile dikkat çekmektedir. Anav kültürü, arkeolojik kazılarda bulunan seramikler, taş aletler ve yerleşim yerleri ile tanınır. Bu buluntular, Anav halkının ileri bir tarım toplumu olduğunu ve karmaşık bir sosyal yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Ayrıca Anav kültürünün metal işçiliği ve dokumacılık gibi alanlarda da gelişmiş olduğu bilinmektedir. Anav kültürü, Orta Asya'da yerleşik hayatın ve tarımın başlangıcını simgeleyen önemli bir kültür merkezi olarak kabul edilir. Afanasyevo Kültürü MÖ 3000-1700. Orta Asya kültür merkezleri arasında yer alan bir diğer önemli kültür ise Afanasyevo kültürüdür. Milattan önce 3000-1700 yılları arasında varlık göstermiş olan bu kültür, Altay Dağları ve Yenisey Nehri çevresinde ortaya çıkmıştır. Afanasyevo kültürü, göçebe yaşam tarzı ve hayvancılıkla tanınır. Afanasyevo kültürünün en dikkat çekici özelliklerinden biri metal işçiliğinde ileri düzeyde olmalarıdır. Bronz ve bakır aletler bu kültürün madencilik ve metalurji konusundaki yetkinliğini ortaya koymaktadır. Ayrıca Afanasyevo halkının yayılma ve diğer kültürlerle etkileşim kurma yetenekleri de dikkate değerdir. Bu kültür, Orta Asya'da göçebe yaşam tarzının ve hayvancılığın temelini oluşturan önemli bir kültür merkezi olarak bilinir. Kelteminar Kültürü MÖ 3000. Orta Asya kültür merkezleri arasında Kelteminar Kültürü M.Ö 3000 yıllarında Amuderya ve Sirderya nehirlerinin çevresinde ortaya çıkmıştır. Bu kültür, nehir vadilerinde gelişen tarım ve balıkçılık ile tanınır. Kelteminar kültürü aynı zamanda zengin seramik buluntuları ile dikkat çeker. Kelteminar kültürünün en önemli özelliklerinden biri avcılık ve toplayıcılığın yanı sıra tarım ve hayvancılıkla da uğraşmalarıdır. Bu kültür, nehir vadilerinde sulama sistemleri geliştirerek tarımı desteklemiş ve böylece yerleşik hayata geçiş sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Kelteminar kültürü, Orta Asya'da tarım ve hayvancılığın yayılmasında ve bu bölgede yerleşik yaşamın kurulmasında kritik bir öneme sahiptir. Andronova Kültürü MÖ 1700-1200. Orta Asya kültür merkezleri içinde Andronova kültürü M.Ö 1700-1200 yılları arasında varlık göstermiştir.
Bu kültür Altay Dağları, Hazar Denizi ve Aral Gölü çevresinde yayılmıştır. Andronova kültürü özellikle metal işçiliği ve savaş aletleri ile tanınır. Andronova kültürünün en dikkat çeken buluntuları arasında bronz ve demir aletler, silahlar ve süs eşyaları yer alır. Bu kültür aynı zamanda hayvancılık ve göçebe yaşam tarzı ile de tanınır. Andronova halkının atlı göçebe yaşam tarzını benimsediği ve geniş bir coğrafi alanda yayılım gösterdiği bilinmektedir. Andronova kültürü, Orta Asya'da demir ve bronz çağlarının başlangıcını simgeleyen önemli bir kültür merkezi olarak kabul edilir. Karasuk Kültürü M.Ö. 1200-700. Orta Asya kültür merkezleri arasında Karasuk kültürü M.Ö. 1200-700 yılları arasında varlık göstermiştir. Bu kültür Yenisey Nehri ve Baykal Gölü çevresinde ortaya çıkmıştır. Karasuk kültürü özellikle metal işçiliği ve tarım ile tanınır. Karasuk kültürünün en önemli özelliklerinden biri demir ve bronz işçiliğinde ileri düzeyde olmalarıdır. Bu kültür özellikle demir aletler ve silahlar üretmiş ve bu alanda büyük bir ustalık sergilemiştir. Ayrıca Karasuk halkının tarım ve hayvancılıkta da başarılı olduğu bilinmektedir. Karasuk kültürü Orta Asya'da demir çağının gelişimini ve bu bölgedeki toplulukların tarım ve hayvancılıkla nasıl başa çıktıklarını gösteren önemli bir kültür merkezi olarak kabul edilir. Tagar Kültürü M.Ö. 700-100. Orta Asya kültür merkezleri arasında Tagar Kültürü M.Ö. 700-100 yılları arasında varlık göstermiştir. Bu kültür Minusinsk Havzası'nda ortaya çıkmıştır ve özellikle metal işçiliği, tarım ve hayvancılık ile tanınır. Tagar kültürü aynı zamanda zengin mezar buluntuları ve kurganlar ile dikkat çeker. Tagar kültürünün en dikkat çeken buluntuları arasında bronz ve demir aletler, süs eşyaları ve mezar yapıları yer alır. Bu kültür özellikle kurgan adı verilen mezar höyükleri ile tanınır. Tagar halkı tarım ve hayvancılıkta başarılı olmuş ve geniş bir coğrafi alanda yayılım göstermiştir. Tagar kültürü Orta Asya'da demir çağının gelişimini ve bu bölgedeki toplulukların sosyal ve ekonomik yapısını anlamamıza yardımcı olan önemli bir kültür merkezi olarak kabul edilir. Altay Kültürü. Orta Asya kültür merkezleri arasında Altay kültürü, Altay Dağları'nda ortaya çıkmış ve geniş bir coğrafi alanda etkili olmuştur. Altay kültürü özellikle göçebe yaşam tarzı, hayvancılık ve metal işçiliği ile tanınır. Bu kültür aynı zamanda zengin mitolojik ve dini inançlara sahiptir. Altay kültürünün en önemli özelliklerinden biri atlı göçebe yaşam tarzını benimsemeleridir. Altay halkı geniş otlaklarda hayvancılıkla uğraşmış ve bu yaşam tarzını sürdürebilmek için sürekli olarak yer değiştirmiştir. Ayrıca Altay kültürü metal işçiliğinde de ileri düzeyde olmuştur. Bu kültür Orta Asya'da göçebe yaşam tarzının ve hayvancılığın yayılmasında önemli bir rol oynamıştır.
Taştık Kültürü. Orta Asya kültür merkezleri arasında Taştık Kültürü Minusinsk Havzası'nda ortaya çıkmış ve özellikle M.Ö. 100-400 yılları arasında etkili olmuştur. Taştık Kültürü özellikle zengin mezar buluntuları, kurganlar ve sanat eserleri ile tanınır. Bu kültür aynı zamanda metal işçiliği ve tarım ile de ilişkilidir. Taştık kültürünün en dikkat çeken buluntuları arasında bronz ve demir aletler, süs eşyaları ve mezar yapıları yer alır. Bu kültür özellikle kurgan adı verilen mezar höyükleri ile tanınır. Taştık halkı tarım ve hayvancılıkta başarılı olmuş ve geniş bir coğrafi alanda yayılım göstermiştir. Taştık kültürü, Orta Asya'da demir çağının gelişimini ve bu bölgedeki toplulukların sosyal ve ekonomik yapısını anlamamıza yardımcı olan önemli bir kültür merkezi olarak kabul edilir.